Satranç bir oyundur ve bu oyunun bir kuralları vardır. Kurallara uyarsanız kazanırsınız. Eğer uymazsanız ne olur bilinmez. İki taraf vardır. Birbirini yiyen iki taraf. Bu iki tarafın savaşı asla bitmez. Biri kazanır, biri yenilir. Bu oyun sonsuza kadar sürer. Amaç yoktur. Ama bir gün biri çıka gelir. Bu kuralları hiçe sayar. Ve bundan dolayı oyunun kuralları değişir. Artık bir taraf kazanacaktır. Böyle iki tarafın kazanması diye bir şey yoktur. Hükümdar emir verir, oyun başlar. Ama sert bir oyundur. Dedektif 15 Eylül 2024'te Bay Farkeder kanalında.